Selamünaleyküm kıymetli kardeşler. Yusuf hocamıza değer veren değerli kardeşlerim. Yusuf hocamızın durumu, sağlık durumu iyi. Sadece biraz zayıflamış durumda. Rabbim Celle Celaluhu tez vakitte halas nasip etsin. Hepinizin yapmış oldukları duaları kabul eylesin. Bu videoyu çekmemin sebebi itikaftayız. Allah'ımız aklımıza getirdi. Biliyorsunuz Yusuf hocamızın talebeleri olarak uyuşturucu bağımlısı kardeşlerimizle ilgileniyoruz. Birçok kardeşimiz var etrafımızda. Sapanca'da bir yerimiz var. Uygun olan kardeşlerimizi, müsait olan kardeşlerimizi oraya yolluyoruz. Diğer kardeşlerimizi sohbet meclislerimize davet ediyoruz. İstedik ki Allah kalbimizi öyle attı. Öncelik siz fedakar ihvanımızın, fedakar Müslümanların olsun. Onların evlatlarıyla, onların yakınlarıyla, onların çocuklarıyla, akrabalarıyla ilgilenelim. Sizin fedakarlıklarınızın bir neticesi olarak böyle bir şey aklımıza geldi. Yani öncelik siz fedakar Müslümanlara vermemiz kalbimize düştü. Bu videoyu WhatsApp gruplarınızda, ihvanımızın gruplarınızda yaymanızı rica ediyorum. Ben bunu sosyal medyaya atmayacağım. Sadece sizlere özel bu videoyu çekiyorum. Etrafınızda bu illete bulaşmış gençlerimiz varsa WhatsApp hattımızdan mesaj olarak, aramayla değil mesaj olarak bize ulaşabilirsiniz kıymetli kardeşlerim. Etrafımıza bunu duyuralım ve yaptığımız hizmetten hiçbir ücret talep etmiyoruz. Yusuf hocamız çok değer verirdi bu hizmete, çok önemserdi, çok teşvik ederdi. Biz de elhamdülillah onun görevlendirilmesiyle bu vazifedeyiz. Böyle kısa bir ilan yapayım dedim. Etrafınızda bu işe bulaşmış kardeşlerimiz varsa ihvanımız başımızın tacıdır, önceliğimizdir. Bizlere WhatsApp hattımızdan mesaj atmanız yeterli ve bu videoyu yaymanızı da sizden talep ediyorum. Rabbim Celle Celaluhu hocamız için yaptığınız fedakarlıkları, okumaları kabul eylesin. Hocamıza bizzat söylüyorum, çok seveniniz var hocam diye görüştüğümüzde. Bizleri de bu gençlerin kurtulmasına vesile eylesin. Sizleri seviyorum, dua ediyoruz, dua bekliyoruz, duanıza muhtacız. Rabbim Celle Celaluhu Ramazan'da, Kadir gecemizde tertemiz olarak Ramazan'ı bırakıp çıkmak, cenneti garantilemiş kullardan olmak cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.